Selamlar arkadaşlar, ben Blue Baritone. Bugün birlikte yeni hafta bir bakış yapacağız Gems of War'da hızlıca ve peşinden muhtemelen, çünkü Lonca Savaşı var, onunla ilgili video gelir ve bir de özel bir etkinlik var. Tüy Festivali diye. Bu da muhtemelen bugüne özel bir şeyler yapılması gerekiyor olabilir. Birazdan kontrol edeceğim zaten, hızlıca bakacağız. Onun için de ayrıca video da gelebilir. Öncelikle arkadaşlar hemen günlük haberleri bir açalım. Oradan bir kaçırmadan bir ilerleyelim. Biliyorsunuz her hafta zaten yeni bir karakter geliyor. Birazdan markete girip bakacağız. O da neymiş? Yeni ultra nadir bir karakter Waterborn Scribe. Scribe'ı bilemedim ama sudan doğan Scribe gibi bir şey diyor. Hemen bakalım, dükkana gidiyorum. Hem de ben de sizinle beraber alacağımı alayım bugünkü. Öncelikle şu resource kısmından, kaynaklardan haftalık yağma hakkımı kaçırmıyorum. 180 saygın puanla bir tane, toplam 10 tane hakkım var. Bu da 1800 ediyor. 10 tane alıyorum. Hem de ondan 10 tane etkinlik anahtarı da almış oluyorum. Bunu her hafta kaçırmamaya çalışıyorum. Evet, şimdi bunu aldıktan sonra haftalık etkinlik yeni karakter Waterborne Scribe'a bakıyoruz. Hemen bir inceleyelim. Evet, kendisi şimdi diyor ki tüm sarı manaları panodaki kahverengiye çeviririm. Bakın bu şey için de güzel olabilir. Hani mana desteği veren bir karakter olabilir. Neden? Mesela sırayı sizde tutacak şekilde sarı ile kahverengi yan yana en az bir dörtlü gördüğünüz zaman bastığınızda bu yetenek hazırsa hemen hem mana toplarsınız hem de sıra sizde kalır. Üstüne de diyor ki tüm dostlarına iki büyük gücü verir. Üstüne de ne kadar manayı çevirmişsen diyor. Yani sarı manaları kahverengiye çeviriyorduk. Bunların 3'te 1'i, bakın sağda boost rate diyor. 3'te 1'i kadar daha büyük gücünü dostlarına veriyormuş. Şimdi bu destek olabilir. Mana desteği verebilir takımda. Ayrıca bakıyorum. Elemental dostlarına 2 can. Mavi manalı dostlara 1 can. Ve de her sıra kendine geldiğinde bir tane mavi mana oluşturuyormuş ki bu mavi mana eşleşirse otomatik sıra size gelirken bile mana toplama, bir kayma eşleşmeden fırsatlar, saldırı oluşabilir demek. Bu da güzel. Güzel bir destek karakterine benziyor. Şimdi ben bundan her zaman bir efsane olacak kadar alıyorum. Hafta içi de işte etkinlik sandığı açarsam falan filan oradan da ekstra 3 kopya daha çıkarmaya çalışıyorum. Olmazsa da kendiniz elle de alabilirsiniz. Miti'ye kadar almıyorum çünkü çok fazla saygınlık puanı istiyor. Mesela örnek göstereyim. Buradan bakın sadece bir tanesi 300 saygınlık puanı. Epik olacak kadar alırsam 6 tane. Efsane olacak kadar alınca bakın 4800 saygınlık puanı 16. Artı birer birer daha, hani 3 tane daha alabilirim. O da 900 eder. O da 5700 eder toplamda ama dediğim gibi hafta arası zaten etkinlik sandığı açacaksanız arada bunu bulabilirsiniz. Dolayısıyla ben 16 tane alacağım ama bakın mitik alacak olsam 41 ediyor ki 12.300 gidiyor. Dolayısıyla ben şunu tekrar şu şekil getireyim.
Efsane olacak kadar 16 taneyi alıyorum 4800'e. 1800'de yağmaya harcamıştım. Yani 6600 harcamış oldum. Bakayım. Evet. Şimdi buradan aldım. Ekstra tabi buradan arcane ruh beceri taşı falan da geldi. Güzel. Şimdi bunu aldık. Klasik buraya geçtik. Hemen devam edelim bakmaya hızlıca. Bu arada bakın bu tüy festivali ile alakalı bir küçük ödül takvimi de var. Dikkat edin, ilk 6 gün paralı satışlar yapılacak ama son gün 20. gün free diyor. Yani ücretsiz bir hediye verecek. Yani bu da pazar gününe denk geliyor. Haftanın 7. günü olduğu için demek ki pazar günü ücretsiz hediyesi var. Onu kaçırmayacağız. Onu da sol üstte bakın süre olarak gidiyor zaten. Oradan girebileceksiniz. Şimdi şu haberleri okumaya devam. Tüy Festivali'ni söylüyor. Hemen bu etkinliğe bakalım. Şimdi bu etkinliğe şöyle yapayım. Pardon, şurayı bir düzelt diyelim. Bakın burada sol üstten bir yuvarlak gelmiş. Buradan girebileceğiniz gibi oyunlar kısmından da sol tarafta ya da biraz sağa çekerseniz en sağda altta bakın Festival of Feathers, tüylerin festivali giriyorum. Yani üçünden de girebilirsiniz. Şimdi bu etkinliğin şöyle güzel yanı var. Eskiden bu tarz etkinlikler yoktu. Bir dönem sonra başladı. Bunlar bize puan topluyoruz etkinlik boyunca. Bu genelde 2 hafta sürüyordu. Bakayım alttaki sürede aynen bakın 13 gün 15 saat diyor. Yani bugün de katarsanız 14 gün 2 hafta. Ve burada biriken puanlarla etkinlik dükkanına bakın güç orbu kazanabiliyorsunuz. Eskiden bunlar olsaydı benim başladığım dönemde belki şimdiye kadar bir sürü güç orbuyla hani o eksik bir sürü karakteri erken alabilirdim. O yüzden yeni oyuncular için bu etkinlik çok güzel. Şimdi 800 puana bu alınıyor 1. İkincisi önemli olan bakın 400 puana sol üstte Green Feather. Tüylü Grim gibi bir ismi var. Yeni karakterlerden biri. Bunu da buradan bakın bir tane 400 puana 3 tane kopya veriyor. Yani koleksiyona katacak bir karakter. Kaçırmıyorsunuz. Bunu da almanız lazım. Yani 800-400 daha 1200 puan gerekiyor. Ben bu puan hesabını da size anlatacağım zaten bu etkinlikle ilgili küçük bölüm yapıp. Bu arada Green Feather'ın hani küçük bir böyle şey var. Evcil hayvanı. 100'e 6 kopya veriyor ama bunu buradan almanız şart değil. Nedenini söyleyeceğim. Bir de 500'e burada kıyafet var. Hani sevenler için. Görünüm seviyorsanız profilinizde. Hani bunun için de 500 harcayabilirsiniz. Benim kesinlikle tavsiyem 800'e bir tane güç orbu, 400'e de şuradan en az 3 tane kopyasına böyle 400 verip almak, yani 1200 şart. 1200'den sonrası biriktirdiğiniz ne varsa istediğiniz bir şeye harcayabilirsiniz. Yani burada evcil hayvan mı alacaksınız, kıyafet mi, yani yetiyorsa alabilirsiniz ama 1200'e bunu almak şart diye düşünüyorum. Hatta siz Green Feather'dan ben de toplam 4 tane olsun diyorsanız bunu ikinci kez 400 de verebilirsiniz. Bunun hesabını zaten daha sonra size göstereceğim.
Şimdi bu evcil hayvanla ilgili şunu göstereyim. Bu evcil hayvanı buradan almanıza gerek yok dememin sebebi, bakın postaya giriyorsunuz. Bugünkü postanızda şöyle bir şey göreceksiniz. Hatta ben de toplamadım ki size göstereyim diye. Bakın şuradan hemen bakıyorum. Nerede festivalle ilgili olan. Bakın Festival of Feathers Login Reward. Yani diyor ki tüylerin festivalin girişini yaptıysan bugün diyor. Bugün oyuna girdiyseniz bakın size hemen bir tane Green Feather'ın, o evcil hayvanın bir kopyasını veriyor. Bakın bende de yok. Buradan postadan şimdi alınca onu da almış olacağım. Şimdi bunu kaçırmıyoruz. Bunun dışında bu arada bu etkinliği de ben size anlatacağım zaten bölümde kısmetse diyelim. Şimdi Lonca Savaşı var. Hemen gidiyoruz. Bakın Lonca kısmında ne demiştim? Sağ tarafta olanlar ortak etkinliktir. Bunları yani ihmal etmemeye çalışın ki diğer arkadaşlara da faydanız olsun. Çünkü onların başarısından, ödüllerden siz de sürekli topluyor olacaksınız. Şimdi Lonca Savaşı ile ilgili bugün bir bölüm çekmeyi düşünüyorum. Çünkü ilk gün hazırlık günüdür. Takvimi görürsünüz. Mesela bizim takvimimiz, Lonca'nın takvimi diyor ki birinci gün mavi mana bonus günü, saldırı günü, sonra yeşil, kırmızı. Yani düşmanlar bize saldırırken de savunma için plan yapmamız lazım. Güzel bir savunma takımı dizmemiz lazım. Bunun mantığını, stratejisini anlatacağım. Çünkü potansiyel bonus puanlar var. Saldırıda da bonus puanlar var. O yüzden bunu detaylıca anlatacağım. Bir de sentinellerden burada toplamda 340 elmasa geliyor. Sentineller alıp hem lidere destek veriyorsunuz hem de kendiniz bonus kazanıyorsunuz. Ne kadar üst rütbedeyseniz. Burası da önemli. Buna bakacağız. Bunun detaylarını anlatacağım. Lonca Savaşı önemli arkadaşlar. Hem de Lonca'daki yerinizi belirliyor. Çünkü Lonca içinde bir savaş düzeninde bir rütbe sırası var. Burada ne kadar ilerlediğinizi, ne kadar başarılı olduysanız insanların da dikkatini çekiyorsunuz. Güzel bir şey. Şimdi Raid Boss var. Patron baskını ya da patrona hücum diyebiliriz. Bir diğer etkinlik. Bu etkinlik de ortak bir etkinlik. Hemen bakıyoruz. Tabi eskiye göre bazı şartlar gelmiş. Mesela bakın hatırlarsanız geçen bir bounty yani ödül etkinliğini paylaştık. Orada bir neydi? Ödül avcılarının liderini kullanıyorduk. Burada da etkinlik kaptanı yani etkinlik lideri var. Bakın bunu takımda kullanırsan diyor. Büyü gücü iki katına çıkar. Yani yeteneğimiz güçlenecek. Çok güçlenecek. İki katına çıkacak. Yeteneği nasılsa bakacağız. Hem de puanı da iki katı puan alırsın diyor. Ve buradan da bakıyorum 4 tane hak vermiş. Hafta boyu her gün 4 hak verecek. Buranın savaş kısmını şöyle bir göstereyim. Bakın burada dikkat edin. Birinci kısımda 4 minyon hallediyorsunuz. Sonra ikinci kısımda bir tane küçük mini patron diyebiliriz. Molok'u yeniyorsunuz. Üçüncü bölümde 4 minyon, dördüncü bölümde de bir aparat mini patron. Sonra da bolca zulgut yani patron yeneceğiz. Patron baskını sürekli patron yeneceğiz. Yendikçe de loncada ilerleyeceğiz ve ödül kısmı gelecek. Burada ödül kısmında şöyle bir şey var. Bu 4 stage denen 4 bölümü geçmeden ödülleri toplayamazsınız. Ortak etkinlik olmasına rağmen. Bakın ben de minyonlar 1 ve 2. bölüm bitirmediğim için ödülün bakın önceki kısmını arkadaşlar şimdiden 7'ye kadar gelmişler.
Dolayısıyla bunu da ayrıca bölümde zaten anlatacağım. O kısımları yapmanız gerekiyor. Ben anlatana kadar eğer acele etmezseniz bekleyin derim. Ama insanlık hali olur da video çekemezsem işte haftanın artık 5. günü geldiyse yani cuma günü eğer ben hala bir video paylaşmadıysam siz başlayın derim. Hem loncaya destek hem kendiniz için ama ben mümkün olunca paylaşmaya çalışacağım. Tekrar haberlere dönelim. Bakıyorum Lonca Savaşı'nı paylaşacağız dedik. Patron baskınını paylaşacağız dedik. Evet, kampanya görevlerinden bahsedelim hemen. Onu da anlamayanlar için de söylemiş olalım. Hemen sırayla bakıyoruz. Görevler kısmına geliyoruz. Şimdi altın, gümüş ve bronz görevlere sırayla bakalım. Altın görev en soldaki diyor ki dörtlü veya üzeri herhangi savaşta eşleştirme yap diyor. Yani en az bir dörtlü yapacaksınız ya da üzeri. Toplam 250 adet. Gümüş görevde diyor ki çok oyunculu kısımda 20 savaş kazan diyor. En sağdaki bronz görevde diyor ki herhangi 50 savaşı kazan diyor. Yani çok pratik bir şekilde bitirebileceğiniz bir görev. Ödüllere bakalım bu hafta neler var. Yine 300 ile 400 arasına bakıyorum. Şöyle gözüme çarpan bir şey var mı diye bakıyorum. Üst tarafı ücretsiz, alt tarafı bileti alanlar için ekstra. Yine evcil hayvan desteği geliyor. Altın ruh puanı vesaire. Burada klasik şeyler. 360-400 arasına baktığımda da şurada bir hazine seti görünüyor ki bunlar şey sanırım arkadaşlar. Evet, bunlar emoji paketi. Hani sohbet kısmının kullananlar için ekstra emojiler kazanıyorsunuz. Sadece artefaktı bu hafta geliştirmiş gibi olacaksınız. O da ne olacak ekstra olarak? Ekstra olarak 4 seviye yaptığınızda artı 3 saldırı gücünüz daha artmış olacak. Kampanyada ekstra hani böyle bir silah ya da kart görmedim ama genel olarak gelişim için iyi. Günlük görevlerde önemli bir şey var. O da bakın anahtar kısmında başta 10 tane elmas anahtar, 2 tane de VIP anahtar veriyor ki arkadaşlar VIP sandık 5 seviyede açılıyor VIP yani alışveriş yapanlar için ama hiç VIP için alışveriş yapmamış olsanız bile hiç önemi yok. VIP anahtarınız varsa her zaman açabiliyorsunuz. VIP sandıklarında şöyle güzel yanı var. Ya 2 tane epik kart veriyor size morlardan ya da ya bir efsane ya da bir mitik kart veriyor kesin olarak. Onun dışında işte altın, işte o beceri taşlarından falan veriyor. Ama dediğim gibi en kötü 2 tane epik kart veriyor. En kötü. Ya da daha iyisi gelirse bir efsane ya da bir mitik veriyor ki bu yüzden bu iki anahtar önemli. Bu görevi mutlaka yapın derim. Onun dışında diğer görevleri tabii ki yapsanız önemli. Bunun dışında herhangi bir şey var mı diye şöyle bir hızlı bakacağım. Soul Forge'a bir bakacağız hızlıca. Yine zindan görevlerinizi unutmayın. Epic Trial bu hafta hangi takımda yine bakarız, çekmeye çalışırız hafta arası inşallah. Soul Forge'a da hızlıca bakalım. Öncelikle çağırma taşlarına karakterlerden şöyle gelip yeşile bir bakayım. Burada sanırım şey vardı. Yok yeşilde değil, mavide miydi, morda mıydı? Mordaydı sanırım. Evet, mora döneceğim.
Mora gelelim. Evet, bakın burada arkadaşlar Tral'ı bulabilirsiniz ve bulunca sıradan kart olduğu için 3 tane kopya birden verir. Özellikle oyunda yeniyseniz ve bu karta sahip değilseniz mutlaka almaya çalışın. Çünkü 6 manayla bolca da size destek verir. Geliştikçe de bolca mana toplamanızı sağlar. Tam bir mana üretme makinesi gibidir. O yüzden kaçırmayın derim. Şöyle bakıyorum neler var diye. Genel olarak şu Tina 9000 çok iyi bir karakterdir. Çok sağlamdır. Eğer 4000 üretim elmasınız 10 Celestial'ı 20.000 ruh puan biriktirdiyseniz kaçırmayın derim. Çok önemlidir. Neden? Şu anki bakın buradaki haliyle bile böyle takım içinde çok daha güçlü olacak bonuslarla. Şu anki haliyle bile 3 tane rastgele düşman doğrudan canına yüksek bir hasar verebiliyor. Üstüne de kendine zırh basıyor. Ve de eğer takımın önündeyse kuru kafa saldırısının yarısını, bakayım ne yapıyor? Bir dakika. Kuru kafa hasarı verdiğinde %50'si kadar kendine zırh ekliyor. Yetenekten gelen hasarın da yarısını emiyor. Üstüne de ölürse 3 tane de bomba manası ekliyor ki bu çok etkili. Bunu bir de sağlam bir şekilde işte krallığını vesaire kendisini geliştirirseniz, bunun yandaşı bir evcil hayvan var mı bilmiyorum da varsa onu da geliştirirseniz ve bunu elit yaparsanız çok çok sağlam olur. Doğrudan cana saldırıyor. Biraz manası fazla ama yine kaçırılmayacak karakterlerden, iyi bir takımda çok işe yarar. Bunun dışında şöyle bakıyorum. Genel olarak standart şeyler görüyorum. Ark Proxy Vendra'yı bazı takımlarda gördüm. Bende de henüz yok ama iyi karakterlerden bir tanesi diye biliyorum. Sarı manaları büyük Uber artık mavi kuru kafalara çeviriyor ki hem eşleştiğinde saldırı gücüyle vuruyorsunuz hem de her biri yok olan her bir Uber 10 hasar veriyor ekstra. Lanet, örümcek ağı ve zehiri en güçlü düşmana bulaştırıyor. Ayrıca bir düşman öldüğü zaman da Uber Doomstorm başlatıyormuş ki yani bu da Uber kuru kafanın sıkça panoya düşmesi demek 8 tur boyunca. Bağışıklıkları var. Yetenek 4'te birini emiyormuş yetenek hasarı gelirse. Yani yine önemli karakterlerden biri. Onun dışında şöyle bakıyorum. Yine klasik karakterler var burada. Silahlara da şöyle bakacağım. Şimdi mor bir silah varmış. Yine az bir üretim elması istiyor. Ben muhtemelen bunu yaparım. Bunun dışında şu Ocean Storm, bu kitabı ben daha önce bir takımda görmüştüm. Bende yok diye yapamamıştım. O yüzden belki gözüme çarptı. 4 manayı diyor ki her bir mavi manalı dostun için 4 mana patlatır diyor. Yani mavi manalı bir takım yaparsanız bolca mana patlatır. Ve de her bir elemental dostu için diyor. Bir de bunlar elementalse bolca neredeyse panoyu komple patlatabilecek bir silah. İç özelliklerine tabi alınca bakmak lazım. Yine elde edilmesi iyi olacak bir silah diye düşünüyorum.
Onun dışında şöyle bir bakıyorum. Hani bende olanlar alta gittiği için alta da bakalım. Mesela bu Yıldızlar Asası güzeldi. Geçmişte de paylaşmıştım. Ta Black Hawk Krallığı'nın Epic Trial'ini yaparken bile. Gerçekten sağlam bir silah, kaçırmayın derim. Bir de Doomed Tanto gelmiş. Ben de daha önce etkinlikle aldım sanırım bunu. Bir Doom Kulesi etkinliğinde almış olabilirim. O yüzden buradan da bu Doomed silahları sevenler ve fırsatı bulunca almak isteyenler için düşünülebilecek bir silah. Onun dışında klasik görüyorum. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Haftaya bakıştan. Bugün içinde kısmetse Lonca Savaşı'na, sonra da peşinden de acil olduğunu düşündüğüm bir şey varsa onları paylaşmaya çalışacağım. Yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.